Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir mod oyunuyla, bir şey bir mod videosuyla, oyunu diyorum, mod videosuyla beraberiz. Normalde biliyorsunuz mod çekmiyorduk. Ee, mod şeyleri ba- e, yapmıyorduk. Çünkü ben bilmiyordum mod nasıl yüklenir. Hiçbir zaman da mod yüklemedim şu ana kadar. Ee, bu yüzden mod e, videolarından genellikle çekiniyordum. Hani nasıl yaparım, yapsam yapabilir miyim falan diye. Daha sonrasında ayağıma bir fırsat geldi ve ben değerlendirmek istedim. Mod yapan bir arkadaş varmış. Ee, kendisinin kanalı da aşağıda, videosu da aşağıda, videosu var. Ha, nasıl mod yapabileceğinize dair bir videosu var. Ee, ben de hazır buldum dedim. Dün akşam konuştuk. Dedim ki bana dedim bir mod yapar mısın dedim. Ve dedim nasıl kuracağımı da mod dosyalarını öğretir misin dedim. Sağ olsun kırmadı. Hem e, gördüğünüz üzere Sonic Battle R'dan e, son zamanlarda oynadığım Metal Sonic'in bir e, Meta Blue e, neydi? Metal Blue Sonic de, Metal Sonic dediğim benim. E, bir kostümü yaptı şu anda canlı canlı Generations'ta oynayabilmek bu karakteri. Çok güzel benim için, çok hoş hissettiriyor kendimin böyle bir özel bir mod olması. Hemen başlayalım. Ee, maalesef ama modda şu anda Süper Sonic olamıyoruz. Yani süper forma gidemiyoruz. Süper Sonic demeyeyim de. Süper forma geçiş yapamıyoruz. Onun dışında her şey çok iyi. Mesela benim en çok e, şeylerde sinir bozucu olduğu, yani şu modlarda en çok şey oldu, boost olayıydı. Boost'u da böyle sanki etrafında e, şey varmış gibi böyle biraz daha açık bir renk seçmiş. Şey gibi duruyor böyle boost atılırken. Sanki cidden havayı yarıyormuş gibi. Hani rüzgar duvarını kırıp böyle geçiyormuş gibi şey bir hissiyat veriyor. O ben bayağı kötü oynamaya başlamışım oynamayalı şeyi. Generations'ı. Şöyle şey yapayım. Evet, yani artık bu da demek oluyor ki hazır e, mod dosyalarını falan her şeyi kurmayı öğrenmişken artık arkadaşlar kanalda Sonic mod oyunlarında, Sonic mod videolarında, ne oyunları, Sonic mod videolarında görebileceksiniz. İstediğiniz varsa şu anlık Generations'ta söylerseniz çok daha hoş olur benim için. Yani Generations'ta çekebileceğimiz modları söylerseniz şimdilik. E, çünkü e, şu anda <laughs> Generations'ı biliyorum sadece. Mania'ya bir Mania'yı bitirelim. Ondan sonrasında Mania'nın modlarına e, geçiş yaparız. Ben oradan niye geçemedim ya? Evet, ben uzun zamandan beri oynamadığımdan dolayı şu anda bir hamlamışım Sonic Generations'taki kontrollerde.
Evet, bir şekilde yine başardık. on iki, yani on iki saniyelik büyük bir cidden şey yapmışım. Gecikme yaşamışım yani. Ama çok güzel olmuş cidden yani Sonic Battle'larda böyle rastgele yaptığım bir karakteri böyle oynayabilmek ve pozları falan da çok iyi, baksanıza. Yani oynayabilmek bayağı hoş hissettiriyor şu anda kendi yaptığım böylesine bir karakteri. Evet. Ee, arkadaşın videosu var. Modları nasıl yapabileceğinize dair. Yani kendi modunuzu nasıl yapabileceğinize dair öyle söyleyeyim. Yani kendi tasarladığınız bir modu. Bir, bir kere de Chemical Plant oynamak istiyorum. Kendi modunuzu nasıl yapabileceğinize dair evet yine söyleyeyim. Ee, bir videosu var. Buradan kendi modunuzu yapıp yollayabilirsiniz. Ya da başka e, modları önerebilirsiniz Sonic Generations'ta şu zamanda. Yeni bir e, oynatma listesi de oluşturacağım modlar diye. Buradan da şey yapabiliriz. Oynayacağımız modlara bakabiliriz. Umarım hoş modları oynarız birlikte. Yani Sonic Riders serisi uzun bir seri olacaktı. Onu mesela kestim çünkü çok fazla şey yapmaya başladı. Tekrarlamaya başladı. Onu birazcık daha duyuru amacıyla kullanıyorduk bildiğiniz üzere. Ama şu anda duyuru yapmaya da ihtiyacım yok. O yüzden dedim ki hani farklı bir şeyler görelim her seferinde aynı haritayı şakşuk oynayacağımıza. Ben de tamamen farklı bir e, içerik olsun diye böyle mod dosyalarını şey yapmak istedim. Kurcalamak istedim birazcık oyunları. Hem mod kurmak da benim işime yarar. Çünkü azıcık e, farklı şeyler farklı şeyler oynamak isterim doğrusu. Mesela Forces'ta falan bir mod varsa onu öğrenmek isterim mesela. Güzel olabilir. Yani hoş modlar varmış cidden. Bakınca, kurcalayınca. Mesela ne yapabiliriz diye sorarsanız modlar kısmında hani kendi tasarladığınız şu anda e, fan karakterleriniz var benim yaptığım yarışmada. Mesela onları uyarlayıp böyle şeye çok güzel bence bir şey çıkartabilirsiniz. Hepinizin teker teker yaptığınız kendinize özgü fan karakterlerinizi oynayabilirim mesela. Bu arada cidden çok güzel e, çizimler gelmeye başlıyor. Çizimler çok hoş e, yarışma için. E, çizilen şeyler de çok güzel. İki tane böyle çok beğendiğim cidden çizim gördüm.
Ve şeyler filan da mesela Sonic Battle R'dan da filan böyle güzel, hoş şeyler gelmeye başladı. Hani bakın hatta şöyle söyleyeyim size. O kadar esnek ki kurallar karakter yapma konusunda. Dediğim gibi sadece özgün karakter istiyorum. Kendinize özgü bir karakter yaratmanızı istiyorum. Ee, o kadar esnek ki belki bilirsiniz bir tane browser oyunu vardı böyle e, işte hazır kalıplardan böyle renkleriyle filan şey yapabiliyorduk. Neydi onun ismi? Aklıma gelmedi ya. İşte bu hazır kalıplarla şey yapabiliyorduk. Kendimize özgü bir Sonic karakteri yaratabiliyorduk mesela. Öyle bir oyun vardı. Mesela ondan dahi yararlanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok o, o konuda. Yani sadece dediğim gibi yarışmanın tek şartı aslında bana görülmemiş, yani kendinize özgü bir karakter vermeniz. Biz bunları oylayacağız. İşte karakterin işte rengidir, tasarımıdır. Buna göre oylayacağız ve kazananla ödüllerini vereceğiz. Şeklinde bir e, şey düşünüyorum. Şimdi ee, nasıl diyelim, aklıma gelmedi. Bir de bilgi yarışması olayı var. Bilgi yarışmasını da şu anda hazırlıyorum. Soruları da ilk yirmi soru bitti. yirmi sorudan şey yapacağız. İlk önce seçeceğiz. Burada şuna dikkat etmeniz lazım. Onu söyleyeyim. Daha sonrasında söylemediniz, işte katılamadık, işte tam puan yaptım ama neden alınmadım filan tarzı muhabbetler dönmesin diye söylüyorum. Önemli olan şey burada hem tam puan yapabilmeniz hem de e, ilk on içerisinde yapı, yani ilk on en yüksek puanı olan kişiyle e, şey yapacağız. E, finale gideceğiz. Finalde de çok güzel sorular olacak. Onları da canlı yayında sorarak yapacağız. Çok güzel bir format yaptık. E, ve kazananlara çok da güzel hediyeler dağıtacağız. Şöyle hediyelerimi de anlatayım. Hazır bunları belirlemişken. Birinciye Steam Key veriyoruz arkadaşlar. Sanırım yirmi liralık e, random Steam Key'lerden veriyoruz. E, ikinci kişiye benimle beraber video çekecek ikinci kişi. Üçüncü kişinin de istediği bir videoyu çekeceğim şeklinde. Üç farklı hediye yaptık. E, umarım işte üç kazananla da e, güzel şeyler eğlenebiliriz. Yani eğlenmek için yapıyoruz aslında. Bu arada daha demin fark ettiniz, konuşurken unuttum. Sonic Exe ile kapıştık. Şimdi de Silver Exe ile kapışıyorum. Bu da çok güzel olmuş. Bayağı hoş. Ve Silver X'e daha çok sevdim aslında Sonic X'den. Ah be, vuramadım. Çünkü seslendirmeleri falan var. Bayağı hoş. Hatta dur ya, bir kere daha başlayayım. Orada bir kere ben indirmek istiyorum onun kafasını.
Ah, yapamadım. Neyse tamam, uğraşmayalım o zaman. Ee, Silver Exe ile de kapışıyoruz. Sanırım Infinite'in seslendirmelerinden almışlar şeyleri. Yakışmış aslında, böyle daha
As I thought.
daha böyle karanlık cidden bir hava katmış Silver'a. En azından Silver Exe'ye ya da.
This power, before we've even tuned it. Come. Just as I thought.
Seslendirmeler daha epik yapıyor. Sonic X'de mesela Sonic X'e Fight'ında öyle bir şey yoktu ama Silver X'e çok çok daha hoşuma gitti. Seslendirmeleri falan da değişmiş.
It is unrivaled.
Bir de mesela şeyde değişseydi çok hoş olabilirdi. Mesela mavi oluyor ya. Şöyle ee, şeye girdiklerinde, Psychokinesis'e girdiklerinde ee, böyle etrafında mavi bir şey oluyor, oluşuyorken orada böyle birazcık daha kırmızı bir tonda olsa da o da mesela çok hoş olabilirdi bu modda. Ama böylesi de çok iyi yani.
This power, before we've even tuned it.
Bak mesela burada kırmızı yapmışlar. Buradaki gibi. Arabaların etrafında da mesela olsa o da güzel olabilirdi. Hadi ya, vur şuna. Yok, bir türlü vuramıyorum. Bu arada şeyler de farklı, fark ettiyseniz. Hani Homing Attack attıktan sonra verdiği pozlar da farklı. Her şeyi çok güzel olmuş ya modun. Bayağı hoşuma gitti.
Let's see how many seconds you last.
Evet, Homing Attack'ımızı atıp Silver'ı bayağı böyle gömüyoruz oraya. Bu sefer hızlı bitiremedim ya. Yo, skorda yüksek yapmışım ama zamanda birazcık daha geciktik. Evet arkadaşlar, mod dosyamızda kendime özgü mod dosyam Metal Blue Sonic. Metal Blue, Metal Sonic mi oluyor artık, nasıl e, şey yaparsa. Kendi tasarladığım bir fan karakterdi ve bununla da böyle oynamak, cidden Generations'ta farklı bir oyunda oynamak, Sonic Battle'lardan farklı bir e, şeyde oynamak bayağı hoşuma gitti. Bunun gibi mod dosyaları gelecek. Sizin attıklarınız veya işte e, Başka yerden yapılmış birkaç tane mod da atabilirsiniz. Fark etmez. Shadow modu falan mesela. E, gibi modlar atabilirsiniz. Her biriyle elimden geldiğince oynamaya çalışacağım. Kısa oluyor, tatlı oluyor. Şu dönemde de bana çok e, şey yapan bir, e, kafamı çok dinlendiren bir seri olacağına eminim. Çünkü e, yoruluyorum şey açısından. Çünkü artık derslere falan da çalışmaya başladım. Sınavlar yak- yaklaştı malum. Bu yüzden e, böyle kısa kısa videolar çok çok daha işime geliyor. E, eğer ki atarsanız modları ben de seve seve oynarım. Generations modu olması kaidesiyle tabii ki de. E, bir dahaki günlerde görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.